Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoma daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta yepyeni bir oyun oynayacağız. Bu oyunun ismi arkadaşlar Skibi Battle Simulator. Şimdi oyuna yeni girdik. Bazı kodlar vardı. Ben bu kodları girdim. Fakat bu kodları sizin için ben ekrana yazacağım arkadaşlar. Yeni başladıysanız bu kodları siz de girerek daha kolay gelişebilirsiniz. Gördüğünüz gibi evet, burada yumurtalarımız var. Bunlar normal kupalarla açtığımız. Burada da Robux'larla açtıklarımız var. Sanırım burada çalışıyoruz. Evet, burada da bosslarımız var. Şöyle bir teker teker bir bakalım bosslarımıza. Gördüğünüz gibi burada Nerds gibi, burada polis, burada camo, burada rich, burada da boss diyor. Şimdi o zaman ne yapalım? Evet, burada bir hediyelerimiz var. Ben hemen bunları bir toplayayım. Hemen seri seri hediyelerimizi topladık. Hemen burada da bir petimiz varmış. Hemen bunu da bir açalım. O mitik çıktı. Çok iyi. Hemen burada da bir tane varmış. Hemen bunu da açalım. Oo. Vallahi bugün şansımız yerinde herhalde. Bu gördüğünüz petler arkadaşlar kodlardan geldi. Fakat çok güçlü petler değil. Şuradan bir en iyisini tak diyelim. Evet. 45, 10 ve 5. Fena değil. Yani çok çok iyi de değil. Çok kötü de değil. Yaklaşık 45 dakika oyunda kalırsanız arkadaşlar bu petleri de veriyormuş. Zaten şimdi 35 dakika geçmiş. Video öncesi AFK bıraktığım için zamanları dolmuş. Hemen onları topladık. Petlerimizi taktık. Şöyle bir etrafa baktık. O zaman bir çalışmaya bir başlayalım. Evet, şu an yaklaşık her vuruşumuzdan 396 alıyoruz. Evet, şu an bir 10.000 olduk. Şöyle bir gelelim bakalım bu birinci boss'umuzun gücü ne kadarmış. Ha, zaten bu çok basitmiş. İyi. Yendik bunu. Polise geçelim. Ben buradan tıklayayım. İyi. Bunu da geçtik. Kolaylıkla bunu da geçtik. Fakat sanırım bu bizi zorlayacak. Evet. Bu bayağı bir zor. Yok. Şimdi o zaman hemen bir seriden biz tekrardan bir çalışmaya devam edelim. Yaklaşık 100K gücümüz oldu. Şöyle hemen bunu da bir yenelim. Hemen en serisinden. Evet. Çok rahat bunu da aldık. Bakalım son boss'un gücü ne kadarmış? 460K diyor. Yani biz bayağı bir daha kasmamız lazım. Şimdi bu kupaları bence hiç ellemeyelim. Yani zaten bu petler, yani buradaki petlerden daha iyi olduğunu tahmin ediyorum ama yani olmadı belki bir iki tane açar bakarız. Ben o zaman kasmayı devam edeyim. Hemen burada kasabiliyormuşuz.
Ben o zaman birazcık daha burada biraz bir kasayım. Yaklaşık 600k gücümüz oldu arkadaşlar. Şimdi tekrardan deneyelim. Şuradan hemen bir auto fight dedim ama tabii ki de bu buna geldi. Hemen bir yenelim bunu. Bu arada bunu bir kapatalım. Hemen gelelim. Evet, çok rahat bir şekilde yendik. Diğer haritamız için ne kadar gerekiyor? Yaklaşık 15.000 tane kupa gerekiyormuş. Ben bir hemen halledeyim onu. Gereken kupayı ben topladım arkadaşlar. Hemen bir sonraki map'e geçelim. Evet. Şöyle bir bakalım bosslarımıza. Burada şef var. Burada korsanımız var. Burada büyücümüz var. Burada spy diyor. Burada da pop skibidi diyor. Bu arada bu petlerimiz gelmiş. Hemen bunları bir alalım. Bunların güçleri çok iyi değil. Şöyle bir equip best dersek. Evet, bir tanesini taktık. Bu arada yaklaşık 5 dakika sonra bu petimiz gelecek. Yaklaşık bir 10 dakika sonra da bu petimiz gelecek. Bu arada daha deminki map'ten hiç yumurta açmadık. Çok da gerek olduğunu düşünmüyorum. Ama hadi buradan bir tane açalım. Şöyle bir açalım bakalım. En azından bir gücü ne kadarmış onu görelim. Gördüğünüz gibi epic geldi. İyi. Bunun gücü biraz iyiymiş. Gördüğünüz gibi bu daha demin gelen petler çöp. Toplam 3 tane pet takabiliyoruz. O zaman ne yapalım? Yani şu şefin bir gücüne bakalım. Oo, yaklaşık 6 milyon diyor. Bayağı bir fazla. Bunun için bayağı bir çalışmamız lazım. O zaman ben çalışmaya başlayayım. Fakat burada değil. 750 K'mız yok. Evet. Burada çalışmamıza ben devam edeyim. Yaklaşık 750K olunca hemen bir sağ tarafa kayarım. Ben biraz kastıktan sonra hemen geliyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben bayağı bir kasıldım. Şu kastım kupalarla buradan bir pet açmayı düşünüyorum. Bir peti açalım bakalım buradan iyi bir şeyler geliyor mu? Bir tanesini açtık, bir gücüne bakalım. Vallahi gücü iyi. Yani 47, bizdeki bir tane bu 45'ti. Bunun da gücü 12. O zaman bir tane daha bir açalım. Tekrardan aynısı geldi. Tekrar bir tane daha açalım. Tekrardan aynısı geldi. Şöyle bir takalım hepsini. Evet. Vallahi bir önceki gücümüzü hatırlamıyorum ama şöyle bir yapsak. Gerçi hangileri takılıydı? Şu vardı, şu vardı. Herhalde şu vardı. Yaklaşık böyle 67,5'muş. Böyle takarsak 141. Evet, neredeyse iki katından biraz fazla. Burada bir tane petimiz gelmiş. Bunu da bir açalım. Evet, bu yine dandik. Bunlar çok önemi yok. Açmasak da olur. Ama biz şey yapalım, açalım.
Legendary geldi. Bunun gücü ne kadarmış? Gücü 20'ymiş. Dandik. Bir işe yaramaz. Bunu zaten aldık. 25 milyon güç. Bunun için 66,5, 610 milyon, 6 milyar. Bunun için de yaklaşık 80 milyar güç lazımmış. Ben o zaman arkadaşlar burada kasmaya devam ediyorum. Bu arada arkadaşlar aklıma geldi de yani bu petlerimiz iyi. Fena değil de biz hiç rebirth atmadık. Bu şey, kupalarımızın hepsi gitmiyordur herhalde. Evet. Bu arada ben hemen bir seriden bir rebirth atayım. Evet, yaklaşık %100'e geldik. Güzel. Tabii bu arada bütün şeyimiz gitti. Tamamdır. Ben bir tekrardan kasmaya devam edeyim. Ben birazcık kasıldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 641 milyon gücümüz oldu. Petlerimizde şu peti de nereden aldık? Bu şey gift'in bu <laughs> son kısmından aldık. Şimdi sizlerle beraber buradan bir 3 tane bir pet açalım. Şimdi bu petleri, çıkan petleri takalım. Ben tekrardan çalışmaya bırakacağım. Yani ama pek iyi şeyler de gelmiyor. Şimdi bir güçlerine bakalım hemen bunların. Şöyle bir en iyisini tak diyelim. Ha, yeni çıkardıklarımız takıma giriyor. Bunun gücü 70. Ve şimdi biraz daha iyi oldu. Bu büyücü boss'unu da yenebiliyoruz arkadaşlar. Hemen bir göstereyim. Şöyle yapalım. Ben de tıklayayım. Fakat çok hızlı yenemiyoruz. Şimdi bir kapatalım bunu. Ben şimdi yine burada kasmaya devam edeceğim. Kastıktan sonra o büyücü boss'unda birazcık kupa kasıp ardından da rebirth atacağım. Geri geldim arkadaşlar. Son sahneden itibaren yaklaşık 2 gün geçti. Normalde videoyu bitirecektim fakat çok acil bir işlerim vardı. Onları hallettim. Onlar da 2 gün sürdü. Tabii ben de orada boş kalmasın diye buraya kasmayı bıraktım. Şimdi son halimize bakalım. Gördüğünüz gibi petleri güçlendirdim. Toplam gücümüz 405. Bu haritanın valla sanırım buradan yapmıştık. Aynen. Yani buradan yapmış olmam lazım. Yaklaşık 2 gün geçtiği için tam ne yaptığımı da hatırlamıyorum. Bu petlerimizi güçlendirdik. Burada kastık. Bu son boss'umuzu zaten çok rahat yeniyoruz. Bu arada şunu bir yenelim. Yaklaşık 4 milyonda kupa veriyor bize. Şu an gücümüz yaklaşık 123 milyar oldu. 26 tane de rebirth'im oldu. Bu son boss yendiğim için diğer haritaya geçebiliyorum. Terse mi gittim ben, ne yaptım ya? Ha, geçtik şimdi. Bu genel haritamız da böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada çok rahat bir şekilde böyle kasılıyor. Yaklaşık 962K geliyor. Fakat buradaki bosslar çok güçlü. Gördüğünüz gibi yani 123 milyar gücümüz var. Fakat bu bossları yani yenemiyoruz. Şöyle bir göstereyim. Yani gördüğünüz gibi şu an basıyorum ama yok. Buradaki yumurtalara bakalım. Ve hatta sizle beraber açalım. Ben birer tane açmıştım gerçi. Hemen bakalım.
Ne gelmişti? Bu gelmiş olması lazım. Yaklaşık gücü yani 68. Yani bu ortanın petleri bayağı iyi. Yani burada daha doğrusu şöyle yapmak lazım. Bir önceki haritada şu gördüğümüz boss'ta bir sağlam bir kupa kasmamız lazım. Ardından buraya gelip buradan iyi petler çıkartıp ondan sonra tekrardan çalışmaya herhalde bırakırsak bayağı bir kasarız diye düşünüyorum. Bu videoluk da bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğenip yorum atıp bana destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.